Türkiye ikincisi olmuş. İlk yüzde dünyanın en iyi üniversitelerinde eğitim almaya devam ediyorlar.
Dolandırıcı gibi geliyor da yani.
Gerçek sınavda merak ediyor musunuz kaç net yapmış?
Evet. Muhammed Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Muhammed Çalışkan. 18 yıllık matematik geometri öğretmeniyim. Aynı zamanda öğretmenliğimin ikinci yılından itibaren de eğitim koçluğu yapmaktayım.
Yani en başlangıcından itibaren öğretmenliğinizin eğitim koçluğu da yapıyorsunuz. Doğru mu anladım?
Evet, hemen hemen. İlk yılı saymazsak.
Hocam koçluk nedir? Çünkü biraz dolandırıcı gibi geliyor da yani herkes bir koç, yaşam koçuyum, eğitim koçuyum, motivasyon koçuyum diyor. Koçluk nedir hocam?
Yani eğitim koçluğunu biz şöyle tanımlıyorum. Bir öğrencinin akademik anlamda ihtiyacı olanların belirlendikten sonra yapması gerekenlerin planlanması şeklinde isimlendirebiliriz, tanımlayabiliriz herhalde. Bundan sonrasında da zaten biz de bunu fiilen uyguluyoruz.
Yaptığınız şey ne? Çünkü genel tanımlamalar çok ilgimi çekmiyor.
Evet, bir öğrencimizi tanıma aşaması birinci aşama. Çünkü muhatabınızı tanımamanız gerekiyor. Hedeflerini belirleme. Bu süreçte bu hedeflere nasıl ulaşılabilir? Hafta hafta, ay ay ve bir yıllık olarak, bazen de 2 yıllık olarak planlanmasının yapılması. Bu şekilde söyleyebiliriz. Kişi kesinlikle kişiye özel.
Peki kişiye özel olan koçluğun genele yayılmış hali de olur mu? Bir öğrenci için geçerli olan bütün öğrenciler için de geçerli midir?
Hem evet hem hayır. Bazı meseleler var öğrenci için sadece o öğrenci için geçerli aslında ve sadece o öğrenciye göre yol alınması gerekiyor ama bazı meseleler de var. Bütün öğrenciler için aslında geçerli. Yani sihirli bir şey değil. Yani yeni bir şey değil ama yapılması gereken her öğrenci için de aynı olan bazı meseleler var tabii ki. Bu yönüyle ortak kümesi var ama farklılıklar da var. Kişiye özel de yaptığımız var ama bütün öğrenciler için de geçerli olan durumlar var tabii.
Sizin kariyeriniz nasıl ilerledi hocam? Yani siz bunu eğitim koçu olarak söylüyorsunuz.
Evet.
Size biz neden güvenmeliyiz?
Yani ben bunu zaten hayatımda şu anda da uyguluyorum. 18 yıllık öğretmenlik ve eğitim koçluğunun yanında son 10 yıldır da kendi eğitim kurumum var. Bu eğitim kurumumda da hala bilfiil uygulamaktayım. Derslere giriyorum. Eğitim koçluğunu yapıyorum bazı öğrencilerin ve onlar da süreç içerisinde de çok şey öğreniyorum. Yani çünkü her şey değişiyor. Zaman değişiyor, öğrenciler değişiyor. Biz bunu zaten yakinen uyguluyoruz. Mesela kendi öğrencilerimde
Şunu şöyle mi tanımlıyorsun? İcraatın içinden birisiyim ben.
kesinlikle mutfaktayız.
Peki icraatın içinden birisi olarak icraatınızın sonuçlarını söyleyebilir misiniz? Mesela hangi öğrencinizi nereden aldınız, nereye getirdiniz? Somut örnekler verebilir misiniz?
Tabii ki somut örnekler şöyle. Türkiye derecesi yapmış, Türkiye ikincisi olmuş, Türkiye üçüncüsü olmuş, Türkiye sekizincisi, Türkiye 19.sü, Türkiye 23.sü olmuş, bunu başarmış.
İlk yüzde, ilk binde onlarca yüzlerce öğrenciyle çalıştık hep beraber. Bazılarıyla bir yıllık, bazılarıyla 2 yıllık süreçler götürdük ve bunu belgeleriyle de paylaşabiliriz.
Öğrenciler size geldiğinde bu derecede değildi. Doğru mu anlıyorum hocam? Sonra sizin koçluğunuzla geldikleri noktayı söylüyorsunuz.
Aynen. Yani tabii ki hepsinin seviyeleri farklıydı ama bizim somut olarak elde ettiğimiz sonuçlar. Tabii şöyle de anlaşılabilir. Bazen saydığım öğrenciler işte Türkiye'nin şu anda en iyi üniversitelerinde ya da dünyanın en iyi üniversitelerinde eğitim almaya devam ediyorlar. Bazıları da doktor, mühendis, avukat ve çeşitli mesleklerde iş yaşamlarına devam ediyorlar. Şöyle de anlaşılabilir. Sadece o zaman başarılı öğrenciler mi? Bunlarla mı çalışıyorsunuz?
Biraz daha özel oluyor ya. Çocuk zaten belli bir potansiyeli var, birikimi var.
Evet.
O çocuklar zaten bir yere doğru ilerliyorlar.
Aslında bize de en çok gelen sorulardan bir tanesi de bu oluyor. Yani zaten o çocuk başarılıydı, zaten yapacaktı, başaracaktı. Hani siz ne kattınız ki der gibi oluyor. Bu düşünce de normal bu arada. Ben şöyle söylüyorum, çok yelpazemiz geniş çalıştığımız öğrencilerle. Mesela şöyle örnek verebilirim. 3 netle başladığımız, 120 soruluk TYT sınavında 3 netle başladığımız öğrencimiz de var. 50 netle bitirdik süreci. Müthiş bir başarı bence. Ben başarıyı bu şekilde tanımlıyorum. Yani bir öğrencinin nerede başlayıp nerede bitirdiği arasındaki fark başarı. Yoksa herkes için biz aynı sonucu beklemeyiz. Normal bir şey bu. Hayatın akışına da aykırı zaten.
Öğrencilerinizi size geldiklerinde aldığınız durumdan ne kadar ilerlettiğiniz aslında sizin eğitim koçu olarak başarınızı da bu belirliyor.
Evet, doğru olduğunu düşünüyorum. Yani aynen bu şekilde. Sonuçta somut örneklerle konuşuyorum.
Sınava çok az bir zaman kaldı. TYT, AYT için de sayılı günler var.
Evet.
Bize ne tavsiye edersin? Şu anda itimadımız oluştu sana.
<laughs> Teşekkürler.
Eğitim <laughs> koçu olarak bize ne tavsiye edersin?
<laughs>
Madde madde net şeyler istiyoruz ama hocam sizden.
Tamam. Şimdi evet, son dönem için anlıyorum. Öğrencilerin birçoğunun kafasında olan bazı genel problemler var. Mesela sınava çok az zaman kaldı. Masanın başına oturamıyorum. Otursam da çalışamıyorum. Aklıma konu eksiklerim geliyor. Zaten netlerim yeteri kadar iyi değil. Mezuna mı kalacağım acaba? Bunu nasıl aileme söylerim? Böyle yeter artık bir an önce olsun bitsin bu sınav. Bu düşüncesinde olan çok fazla öğrenci var. Şimdi bu konuda hiç merak etmesinler. Bunu 4 madde ile özetleyeceğiz ne yapması gerektiğini ve bundan kesinlikle sonuç alacaklarını düşünüyorum. Yani
Burada ne kadar eminsiniz? Kesinlikle sonuç alacaksınız.
kesinlikle %100 eminim.
%100.
%100 eminim.
Merakla dinliyoruz hocam. Buyurun.
<laughs> Şimdi birincisi TYT zamanı artık geçti. Artık AYT zamanı. TYT sınavlarına gireceğiz. Düzenli olarak bu TYT sınavlarına girmeye devam edeceğiz. Zaman yönetimimizi buradan kontrol edeceğiz ve girdiğimiz sınavların da sonuçlarını analizleyeceğiz. Analizlemek ne demektir? O sınavlarla ilgili neler yapmışız? Süreyi yetiştirebilmiş miyim? Konu eksiklerim neler? Çalıştığımı, bildiğimi düşündüğüm konuları yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Ve o soruların orada TYT sınavında çıkan soruların hocalarına sorulması ya da öğrenilmesi onun bir şekilde diyelim. Birincisi yapmamız gereken bu. TYT sınavını rutine alacağız aslında.
Bu bir. İki numarada yapmamız gereken artık zaman AYT zamanı. AYT'de sürekli bütün branşlardan sürekli çıkan konular var. Her branş için geçerli bu. Bir hatta biz de videonun linkine bırakırız bunu. Bu konuları belirledikten sonra sizin bu konularla ilgili eksiklerinizi yazacaksınız, not alacaksınız. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. En son girdiğiniz AYT sınavını baz alabilirsiniz. Ya da yakın tarihte bir AYT sınavına girmediyseniz bir AYT sınavına girer. İşte sınavda kesin çıkacak konuları ve sizin bunlara ne kadar bilip bilmediğinizi analizlersiniz, belirlersiniz eksiklerinizi ve hafta hafta, gün gün bu AYT eksiklerinizi giderirsiniz. Tabii şöyle bir durum var. Yani buradaki AYT eksiği her öğrenci için farklı. Şimdi ilk 1000'i hedefleyen öğrenci, ilk 10.000'i hedefleyen öğrenci ile ilk 100.000'i hedefleyen öğrencinin eksikleri farklı farklı olacaktır. Bu da gayet normal. Herkes kendi planını yapacak burada.
İntegralden konu eksiğim var.
Evet.
Trigonometriden konu eksiğim var. Ben integrali daha rahat halledebiliyorsam önce integrali halletmeliyim. Sonra mı trigonometriyi, öyle mi yapmalı yoksa eksiğini bir bütün olarak mı bak?
Şöyle bir şey var. Mutlaka soru çıkan konuları belirledikten sonra daha hızlı yol alabileceği konuları önceliklendirmek sonuca gitmek açısından tabii ki çok daha önemli. Bu işte onun için diyorum, her öğrenci için bu yapılması gereken planlama farklılık gösterebilir. Birisinin mesela çok az eksiği vardır. Sadece örnek veriyorum trigonometriden bazı nüansları bilmiyordur. Ama bir öğrencimiz de trigonometri, integral, türev üçü de yok.
Evet.
Şimdi bu öğrenci de bakacak hangisini ben daha kolay halledebilirim? Önce oraya yönelecek. Daha hızlı sonuç alabilmesi için.
Konu eksiğini böyle tamamlayacağız.
Evet, evet.
Tamam hocam.
Üçüncü maddemiz gözlerden kaçan ama çok çok önem verdiğim bir madde.
Dediniz.
Düzenli olarak netimiz kaç olursa olsun düzenli olarak TYT ve AYT sınavlarına girmeye devam edeceğiz. Sınavlardan kaçmayacağız. Zaman yönetimini burada öğrenip uygulamamız gerekiyor. Mutlaka sınava kadar, gerçek sınava kadar düzenli olarak sınavlarımızı ihmal etmeyeceğiz. Sınav sonuçlarımızı da yine analizleyeceğiz. Biz bu konuya çalışmıştık. Çalıştığım konuyu yapabildim mi? Yapamadım mı? Yapamadıysam neden? Bunları görmenin tek yolu deneme sınavına düzenli olarak girmektir.
Deneme sınavı sonucuna göre moralimiz bozuluyorsa ne yapacağız hocam? Moralim bozuluyor, çalışma isteğimi götürüyor.
Yani moralimiz bozulabilir zaman zaman, bu insani bir şey. Yani çok anormal bir durum değil ama buradaki can alıcı nokta moralimiz bozuk, artık ne yapacağız? Yani kenara çekilip biz vaz mı geçeceğiz? Hayır. Çünkü son dönemde vazgeçmeyen, planlarını uygulamaya, yani hazırlık sürecini uygulamaya devam eden, ısrarla bunu yapanlar kazanıyor. Onun için kıymetli. Sınav sonucumuz işte AYT'den 10 net yaptım, 5 net yaptım, 50 net yaptım. Bunun tabii ki önemi var ama buradaki gelişimin devam edebilmesi için ısrarla bunları yapmaya devam etmek lazım ve görmek lazım. Sayısal veriler yalan söylemez çünkü. Dördüncü ve son maddemiz herhalde En önemli maddemiz bu saydıklarımız sırasıyla saydıklarımızı ilk 3 maddeyi sınava kadar kesintisiz bir şekilde yapmaya devam et. Sonuç alabilmek için, çünkü ısrarla disiplinli bir şekilde bunları yapmaya devam edebilenler sonuç alacaklar ve bunları yapabilirseniz son dönemde yapılan çalışmalar daha kıymetli, daha sonuca yönelik olduğu için kendiniz bile burada şaşırabilirsiniz aldığınız sonuçlara.
Örneklendirebilir misiniz hocam?
Kesinlikle. Şimdi hatta bu konuda da hazırlıklarım var. Her sene ben bir önceki sene öğrencilerin yapmış olduğu gerçek sınav sonuçlarıyla son dönemdeki deneme sınavlarını karşılaştırıyorum. Bunlara da birkaç tane örnek getirdim.
Yani bu söyledikleriniz aslında tecrübelerinize dayanıyor.
Sayısal verilerle hareket ediyoruz.
Evet.
Aksi takdirde duygularımızı işe karıştırdığımızda duygusal hareket etmiş, hissi hareket etmiş olabiliriz. Bu da doğru bir sonuç almamızı engelleyebilir. Mesela birkaç tane örnek getirdim. Yeşim geçen sene bu dönemde AYT deneme sınavında 19,5 net yapmış. Eşit ağırlık öğrencisi. Gerçek sınavda 25 net yapmış ve Bursa Uludağ Üniversitesi Ekonometri bölümüne yerleşmiş. Yine bunların sınav sonuçları, karneleri ve yerleşme yerleriyle birlikte videonun altında görebileceksiniz. Yani 5,5 netlik bir artış var. Sayısal olarak 5,5 net çok az bir net gibi ama müthiş sonuçlar doğuruyor. Yani bulunduğunuz sıraya göre 20 bin, 30 bin, 10 bin oynamalar yapabiliyor bu 5 netlik bir değişim.
Sıralamalarda.
Kesinlikle. Değil mi? Şimdi yine başka bir örneğimiz. İşte bu sefer sayısal bir öğrenci Azra bu dönemde 34,5 AYT neti yapmış. Gerçek sınavda 40 net yapmış. Yine 5,5 netlik bir artış. O da Medipol Üniversitesi %25 burslu eczacılık bölümüne yerleşmiş. Yine başka bir öğrenci eşit ağırlıktan Yelda 25,75 net yapmış deneme sınavlarımızda. Gerçek sınavda bu çok daha çılgın bir artış. 11,5 net arttırmış. 37,25 yapmış netini. İstanbul Üniversitesi İktisat'ta şu anda. Çılgın artış deyince Hülya da onlardan birisi herhalde. Bu dönemde 49,5 net yapmış. Sayısal öğrencisi. Gerçek sınavda merak ediyor musunuz kaç net yapmış?
Evet.
67,75 net. 18 net arttırmış. 18,25 net arttırmış deneme sınavını.
Ne kadar sürede bu artışlar hocam?
2 ayda. Şu anda Bezmialem Üniversitesi %100 burslu tıp fakültesinde okuyor öğrencimiz.
Hocam 49 netten 67 net.
Evet, evet, evet.
Çok iyiymiş. Buradaki ayrımı nasıl yapıyorsunuz? Yani az önce söylediklerinizde 5 net arttıran var, 10 net arttıran var, 20 net diyebiliriz aslında, 18 net arttıran var.
Evet.
Yani öğrenciye göre değişiyor anladığım kadarıyla. Doğru mu bu? Veya son dönem gösterdiğiniz çabaya göre değişiyor. Aslında birçok şeyi değiştirebiliyor.
Evet.
Maçın kaderi değişiyor son dönemde aslında.
Kesinlikle Birçok faktör var. Burada öğrenci bir faktör. Evet, öğrencinin ama bu sisteme ne kadar inandığı ve bunu ne kadar uyguladığı, disipline bir şekilde sınava kadar bunu ne kadar sağlıklı bir şekilde götürdüğüne göre değişiklik gösterir. Her öğrenciye göre değişiyor tabii ki bu. Sınava kadar bundan vazgeçmeyen, yani mücadeleden aslında vazgeçmeyen, son düdük çalana kadar mücadele eden öğrenci bunun karşılığını alıyor. Ama tabii herkes kendine göre karşılığını alıyor.
Yani
Bu da normal bir şey. Yani burada hiç tereddütsüz söyleyeceğimiz bir şey varsa sonucun olumlu anlamda mutlaka değiştiği.
kesin. Evet.
Bundan emin olabiliriz.
O zaman en az 5 net, en fazla 20 net diye sonuçlandırabiliriz bunu.
Evet, diyebiliriz. Kesinlikle.
Hocam çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Rica ediyorum. Sağ olun, görüşürüz.